Hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugün kritik web uygulamaları için Azure servisleri üzerine konuşacağız. Tanımayanlar için ben Bora Arat, yaklaşık üç yıldır Logosoft'ta Azure Cloud Solution Architect olarak görev alıyorum. Burada tüketici ihtiyaçlarına yönelik doğru topoloji ve mimarinin oluşturulması noktasında çözüm danışmanlığı sağlamaktayım. Zamanım kısıtlı olduğu için bu kısa süreye çok şey sığdırmak istiyorum. Eğer yetiştirebilirsem küçük bir demo yapmayı da planlıyorum. Atladığım ya da bilgi almak istediğiniz farklı bir servis detayı olursa Logosoft sayfasından ya da chatten gün içerisinde benimle iletişime geçebilirsiniz. Servis detaylarına geçmeden önce çok kısa Logosoft'tan bahsetmek istiyorum. Logosoft olarak yaklaşık on beş yılı aşkın süredir Microsoft distribütörlüğü görevini yürütmekteyiz. Bu noktada Microsoft Azure, Office üç yüz altmış beş, S P L A, C S P, Open ve tüm lisans modellerinde distribütör olarak görev alıyoruz. Bununla birlikte S A P Business One ve Acronis tarafında da yine distribütörlük hizmetimiz var. Eğer ihtiyaç olursa sunum sonrası bu servisi üzerinde de konuşabiliriz. Şimdi geniş bir perspektiften bakmak gerekirse Microsoft Azure üzerinde altı yüze yakın servisin çalıştığı bir cloud platform olarak tanımlayabiliriz. E, bu servisler işte storage, storage service, database, C D N, e, data management, e, machine learning, I O T'ye kadar uzanan e, bir servis ailesi bulunuyor. Biz bunlar içerisinde bugün çok yetenekli, esnek ve maliyet avantajı ile öne çıkan e, bir servis olan Azure App Service'ten bahsedeceğiz. Microsoft Azure şu an elli dört data center ile yüz kırk bölgede, ülkede yayın yapmakta ve iş yükümüzün çalıştığı bölgeye göre bu latency değeri, yani gecikme sürelerinin en düşük olduğu region'lara göre bu region'lardan herhangi birini tercih edebiliyoruz. App Service tam olarak web tabanlı iş yüklerimizi sunucu üzerinden yönetmek istemeyen kullanıcı ihtiyaçlarını karşılayan bir servis olarak öne çıkıyor. Burada bir örnek vermek istiyorum. En sol tarafta on-prem olarak kendi data center ya da sistem odamızı barındırıp görebiliriz. Infrastructure as a Service dediğimiz I A S çözümde ise bu da bir V M olarak, yani sanal sunucu olarak düşünebilirsiniz. PaaS dediğimiz model aslında tam olarak Azure App Service'e karşılık geliyor. Burada işte Network Storage veya Virtualization gibi ya da Operating System gibi tüm servislere ait maintenance, security katmanları, işte operating system katmanları hepsi Azure tarafından yönetiliyor.
Yine e, çok high availability bir yapı söz konusu. Burada bir ya da birkaç region'da, yani bölgede eş zamanlı olarak aynı servisi konumlandırabiliyoruz. Burada sadece kullandığınızda içerisinde çalışacak data ve application'dan sorumlusunuz. Yani sadece size kalan bu web iş yükünüzü, bu herhangi bir mobil uygulama olabilir, web sitesi olabilir, e-commerce yazılımı olabilir veya şirketinizin bir web page olabilir. Bunlara ait sadece siz application ve data tarafını yönetiyorsunuz. Bunun dışındaki tüm segmentler Azure tarafından yönetiliyor ve maintain ediliyor. Şimdi diğer e, slide'a geçtiğim zaman Azure App Service ne gibi özelliklerle öne çıkıyor? Bundan bahsetmek istiyorum. E, burada ilk öne çıkan avantajlı özelliğimiz High Availability. E, bahsettiğim gibi iki ya da daha fazla region'da e, çok yüksek bir şekilde aktif aktif bu servisi çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi tek bir region için yüzde doksan dokuz nokta doksan beş bir uptime e, söz konusu iken, örnek veriyorum, biz app servisimizi West Europe ve North Europe'da eş zamanlı olarak konumlandırabiliriz. Böylelikle ne oluyor? West Europe'da bir downtime yaşandığı zaman hemen North Europe devreye giriyor ve burada yüzde yüze yakın bir uptime söz konusu oluyor. İkinci özelliğimiz ise auto scale özelliği. App Service için normalde bir web projesi barındırmak için sunucu tercih ettiğimizde burada en yüksek e, limite göre bir compute power ya da RAM ya da e, disk alanı düşünmeliyiz. App Service'de bu bu şekilde değil. Çok küçük bir instance'la başlayıp gelen iş yüküne göre, bu trafik olabilir, o an veri tabanı sorgusu olabilir. Bu iş yüküne göre tamamen e, yatay bir yapıda genişleyen bir e, servis katmanı söz konusu. Dolayısıyla burada bu servis üzerinde barındırmaya başlarken e, çok yüksek bir compute power seçmenize gerek yok ya da yüksek maliyetler ödemenize gerek yok. Örnek vermek gerekirse bir core bir instance'la başladığınızda diyelim ki e, hafta sonu ya da gün içerisinde bir e, reklam verdiniz ve o an çok yüksek bir trafik akışı olduğu zaman bu servis kendi otomatik olarak bir core'dan, örnek vermek gerekirse, yüz core'a kadar genişleyebiliyor. Ve bu downtime yaşandığında, yani bu yük boşaldığı zaman servis de tekrardan bir core'a inerek burada hem compute power olarak sizin ihtiyaçlarınızı karşılıyor hem de arka planda bu trafiği kaldırıp ücret olarak, yani fiyatlama açısından da çok yüksek bedeller ödememenizi sağlıyor. Bu da operasyon maliyetini düşüren bir yapı söz konusu. Dediğim gibi bu app servisi birden fazla müşteriyi ya da birden fazla instance'ı tek bir portalden yönetmeniz mümkün. Backup Recovery tarafında da çok esnek. Gün içerisinde çok hızlı bir şekilde otuz ya da elli backup alabilir. İstediğiniz zaman bu backup'ları mevcut app service üzerine dönebilir. İstediğiniz zaman da farklı yeni bir app service create edip burada konumlandırabilirsiniz. Bu işlemler de Çok esnek. E, çok kolay yönetilebilir bir arayüzü var. E, zamanım kalırsa göster paylaşmak istiyorum onu da. E, burada da e, user friendly, tamamen yönetebileceğiniz, hiç ek bir panele ihtiyaç duymadan ya da lisans bedeli ödemeden e, bu servisi kolaylıkla yönetebilirsiniz. Şimdi App servisi aslında ben üç başlık altında toplamak istedim. Birincisi yüksek verimlilik. E, burada e, DevOps, GitHub e, gibi e, projelerle tamamen C I C D operasyonuyla e, uçtan uca e, burayı deployment tarafını yönetebilirsiniz. Biz normalde ne yapıyoruz? Bir proje geliştiriyoruz ve bunları daha sonra F T P'ye yüklememiz ya da publish etmemiz gerekiyor. Burada tamamen DevOps'tan, Git'ten ya da Bitbucket'tan e, bu süreci sürekli hale getirebilirsiniz. Tamamen yönetimsel bir katmanı var ve e, arka planda da e, enterprise segmentte e, bir servis. E, çok kısa App Service'in e, özelliklerinden bahsetmek gerekirse işte nokta net, .NET Core, Java, Docker, P H P, Ruby gibi uzanan bir e, yazılım dili ailesini destekliyor. Dolayısıyla burada birçok uygulama ve proje barındırabilirsiniz. Altyapı olarak Container, Windows ya da Linux e, tabanında ya da Docker imajı tercih edebilirsiniz. Bu tarafta da çok esnek bir çözüm sunuyor. Staging ve test production'lar ise şöyle, e, web servisinizi yayınlarken arka planda e, prod, pre-prod ya da development gibi e, ek servisler açarak bunların arasında e, trafik yönlendirmesini çok hızlı bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Bu zaman zaman işte size A B testleri yapmanıza vesaire de e, yarıyor. Yine App Gallery Marketplace tarafında e, hazır template'ler bu. Çeşitli e-commerce yazılımları olabilir, WordPress olabilir vesaire. Bunları da Azure Marketplace'te e, görüp hemen yükleyebilir, deploy edebilirsiniz. Autoscale'den bahsetmiştik. Bunu demo kısmında da göstermek istiyorum. Dediğim gibi tek bir region tercih et, etmemiz e, opsiyonel. Birden fazla üç ya da dört region'da bu servisi iş yükümüzün kritikliğine göre konumlandırabiliriz. Burada bir transaction akışı varsa ya da database'de çok kritik bir, hiç downtime yaşanmaması gereken bir veri varsa burada birden fazla region'la ya da disaster e, planlarla e, bunu hiçbir kesintiye e, gerek kalmadan yüzde yüz uptime garantisiyle e, yayına alabiliriz. E, Backup Recovery tarafını bahsetmiştim. E, Global Data Center olarak dediğim gibi elli dört farklı data center'da e, bu servisi konumlandırabiliyoruz. E, mevcut içeride bir Active Directory'niz varsa bunu Azure Active Directory ile entegre edip e, tamamen hibrit bir e, yapı oluşturabilirsiniz.
E, burada bahsettiğim gibi Net, Netcore, P H P, Ruby e, vesaire tüm e, kütüphaneleri kullanabilirsiniz. Docker ya da container mimarisinde bir e, yazılımınız ya da iş yükünüz olabilir. E, Windows, Windows ya da Linux katmanda işte bu I I S olabilir, Apache ya da Nginx olabilir. E, ne gerektiriyorsa çalışma servisiniz e, bu doğrultuda yayın yapabilirsiniz. E, yine development sürecini e, dediğim gibi e, eski mantıkla değil, tamamen Visual Studio ya da Visual Studio Code'u bile bu servise bağlayarak direkt geliştirip publish edebiliyorsunuz. Yani arada e, herhangi bir katmana ihtiyaç kalmıyor. Burada da işte çeşitli e, I D E tool'ları ve e, yazılım dilleriyle birlikte e, bu development sürecini servisle birleştirip tek bir noktadan e, yönetebiliyorsunuz. Şimdi yönetim tarafında e, App Service'in yanında birçok servis var aslında e, Azure'da. E, App Service'te evet bir web projesi barındırabilirsiniz. Ama bunun yanında App Service'te eğer web projenizde bir e, JPEG ya da bu tarz medya, affedersiniz ses kapandı. E, bir medya içeriği varsa bunu C D N üzerinde de koşturabilirsiniz. Yani illa medya içeriklerim benim kendi app servis alanımda barınsın değil, ben bunun için bir C D N servisi kullanmak istiyorum diyebilirsiniz. Yine işte database servisi olarak MySQL, PostgreSQL ya da e, NoSQL gibi birçok S Q L tipini e, app servisle birlikte e, konumlandırabiliyoruz. Azure üzerinde yine bir D N S hizmeti geliyor. E, herkesin bildiği gibi çok basit bir şekilde tüm kayıtları yönetebiliyoruz. Medya servisi olarak eğer daha büyük e, medyalarınız, videolarınız varsa bunu da host edebileceğiniz e, bir servis olarak öne çıkan bir servis. E, Azure Active Directory ya da normal Active Directory ile entegre edebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse şirket içerisinde çalışanlarınız e, uygulamanızın belli alanlarına girmesi gerekiyorsa buradaki authentication'ı e, şirket Active Directory'sinden yapabiliyorsunuz. Bunun dışında Cognitive Service, Speech to Text, Text to, text to Speech veya e, makine öğrenmesi gibi e, hazır yazılım dillerini bu servis üzerine entegre edebilirsiniz. Search tarafında belki e, burada hazır e, veri tabanı sorgularının çok hızlı gelmesini sağlayan bir e, çözüme ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu tüm servisler e, tamamen Azure'la birlikte dedike e, çalışabiliyor, ihtiyaca göre tercih edilebiliyor. Şimdi Enterprise segmente gelirsek, e, bahsettiğim gibi elli dört farklı bölgede bu servisi kurabiliyoruz. E, Industry Verified Compliance dediğimiz e, çeşitli sektörlere ve ülkelere özgü uyumluluk sertifikası için Azure e, App Service'ten yararlanabilirsiniz. Burada yani e, barındıracağınız servis bir finans ya da eğitim sektöründe ise bunu karşılayan gereklilikler, örneğin I S O yirmi yedi bin bir, dokuz bin bir ya da P C I D S S gibi e, senaryolarda e, uyum için e, Azure App Service ile direkt e, ilerleyebilirsiniz.
E, Managed Service Identity Support tarafında ise yine servis tarafında e, role-based authentication'larla, bu Azure Portal üzerinden de olabilir ya da sizin kullandığınız bir e, içerideki bir yazılım üzerinden de olabilir. Direkt buraya entegre olarak devam edebiliyoruz. E, Virtual Network Integration tarafında ise on-prem'de çalışan iş süreçlerinizi e, ya da farklı bir e, cloud vendor'da bulunan e, yüklerinizi burada direkt V NET, V NET entegrasyonu yaparak e, birbirine bağlayabilirsiniz. Burada örnek bir e, App Service örneği e, eklemek istedim. Örnek vermek gerekirse ilk tarafta Azure App Service e, Web Application bizi karşılıyor. Arka planda bir storage'ımız var, Azure Storage'ımız e, ve burada e, örnek vermek gerekirse Cosmos D B kullanılmış. Bunu herhangi bir database tipi olarak e, düşünebilirsiniz. Çok hızlı indeksler için de e, burada Azure Search'ü konumlandırabiliriz. Böyle örnek bir topoloji tarafında yine işte Traffic Manager'la gelen trafiği ikiye bölüp bunların önüne Web Application Firewall koyup arka planda iki app servisle bu iş yükünü e, <clears throat> affedersiniz, dağıtabilirsiniz ve bunları birbirine peer edip e, tek bir V NET'te e, buluşturabilirsiniz. E, Türkiye'den çok fazla örnek e, ekleyemedim ama e, dünyada çok fazla e, kullanılan bir servis. Yine Türkiye tarafında da e, birçok e-ticaret sitesi ve zaman zaman işte yükselip e, alçalan web siteleri veya haber siteleri biz e, birçok noktada Azure App Service üzerinde e, barındırıyoruz. Yine çok kısa sunumu bitirmeden e, bir demo göstermek istiyorum size e, Azure Portal'dan App Service oluşturma ile ilgili. E, Azure App Service'i çok hızlı bir şekilde e, create edebiliyoruz. Şöyle hemen Add bölümünden e, şurada Web App Name'e e, oluşturacağım. Burada e, default bir subdomain veriyor. Fakat bunu e, custom domainimize yönlendirebiliriz.
Bora Bey, son beş dakikamız.
Tamamdır. E, bahsettiğim gibi code olarak ya da Docker container olarak Windows ya da Linux e, platformda e, istediğiniz bu elli dört region'da e, ve istediğiniz yazılım dilinde e, bunu e, direkt deploy edebiliyorsunuz. Şöyle göstermek gerekirse. Evet, burada da bütün runtime stack'leri e, görebilirsiniz. Ben herhangi birini e, seçip devam edeceğim. Region'da da North Europe olarak e, bize Türkiye'ye çok yakın bir servis e, tercih ettim. Direkt next diyerek kurulum e, sağlayabiliyorsunuz. Tabii burayı beklemek istemiyorum. E, hemen kurulu bir servis üzerinden e, gitmek ve göstermek istiyorum. E, burada çok basit e, bir arayüz mevcut. Burada bütün deployment slotlardan tutun da e, yükleme adımlarına, veri tabanı ayarlarına ya da backup gibi bütün prosesleri buradan yönetebiliyorsunuz. Az önceki scale up ve scale out'tan e, bahsetmek istiyorum. Mesela ben burada demişim ki e, C P U average'ım benim yüzde yirminin üzerine çıkarsa bu app servisten bir tane daha konumlandır ve trafik gelmeye devam ederse yine bir tane daha aç e, deyip gelen trafiğe göre maksimum on tane olacak şekilde e, bu servisi e, konumlandırmışım. E, dediğim gibi burada çok esnek bir yapı var. E, örnek veriyorum, işte gece saatlerinde iş yükünüz trafik almıyorsa çok düşük bir compute power'la ve çok düşük bir ücretle e, bunu host edebilirsiniz. Arka planda dediğim gibi buna custom domain ekleyebilirsiniz. Bu C I C D tarafında e, tüm deployment e, süreçlerini buradan e, yönetebilirsiniz. Çok verimli, e, güzel bir servis. E, özetle App Service e, işte ile bir sistem yöneticisine ihtiyaç olmadan e, web tabanlı iş yüklerinizi e, esnek bir yapıda kolaylıkla barındırabileceğiniz e, bir platform. E, eğer bu yönde e, iş yükleriniz ya da müşteri ihtiyaçlarınız bulunuyorsa ya da fırsatlar veya servis detayları için sorularınız olursa, e, vaktim sonlanıyor, kusura bakmayın. E, burada platform üzerinden ya da chat üzerinden e, benimle iletişime geçebilirsiniz. E, burada detayları da paylaşıyorum. E, sunumu da e, sunumdaki bu linkten e, bulabilirsiniz. Eğer e, benimle iletişime geçmek isterseniz de e, burada mail adresimi de e, paylaşıyorum. E, çok kısa bir zaman dilimim vardı. E, umarım faydalı bir sunum olmuştur. E, eğer sorularınız varsa e, buradan cevaplayabilirim. Tekrardan bakıyorum. Evet, sanırım süremiz e, sona eriyor. Herkese keyifli bir etkinlik diliyorum. Tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.